Hocam daha sen değil miydin geçen öğretmenler odasından geçerken tuvaletten ah oh hadi hadi diye ses geliyordu.
Jessica? Jessica, look at me. Will you pray with me?
İşte bu ondan çıkıyor.
Will you help me make this right?
Beni zapt etmeye çalışıyor, eline geçirmeye çalışıyor, kanıma girmeye çalışıyor hocam.
Why don't you go along home, Blake?
Ayşe'nin babası burada mı?
Kaydık ve al oğlum kamera senin olsun ya. Ama biz ilerliyoruz. Ayin var burada, ayin. Ay. Çok cömertsin Blake. Oha. Sokuyorlar mı lan? Ne diyorlar? Aa, gangbang. Ananı s**k. <laughs> Gangbang parti.
Her şeyi yaparım yeter.
Ana.
Yeter yeter.
Arkadaşlar veren verene. İyi ki blurlu yani. Blurlu olmasaydı. Aha bizim karı değil mi şurada asmışlar yukarıya? Lin. Ya yaratık maratık ama bakın işten anlıyorlarmış demek ki. Kolay gelsin. Devam et.
Kendini teslim etme o ırz düşmanına, dayan kızım.
Acıtıyor mu? Yavaş oğlum, hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Bak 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 zorla zapt ediyor ya.
Haha, I'm beating you.
Get off. Get off me. Stop.
You have to tell me.
Off of me.
Not unless you answer.
No.
Fine. Then you have to give up.
Ya bir git be.
If you say I win, I'll let you up.
Ya bir rahat bırak ya. İstemiyorum ya.
Hey.
You have to say it.
Ya istemiyorum ya.
You win, okay?
You're such a pushover, Blake.
Of.
Yemekhanede. Sos var. Mayonez mi? Vallahi de mayonez. Jamie mayonez. Şuna şeker mi o? Nereye götürüyorsun kız beni şırpıntı? Elimden de tutmuş yol yordam gösteriyor bak. Kan mı bu kız? Bir saniye dur, bu kan mı şu? Bak kanlı manlı sevmem ben ha.
I don't know why you have to be so precious about it.
Did Lynn ask you to ask me?
Yo yo ben diğer tarafta elimden tuttu götürüyorlar.
I asked first.
Hmm.
Bu
So?
I don't know.
halüsinasyon diğer tarafta beni götürüyorlar.
Nerd.
Silah!
Shut up.
You are.
Kendini teslim etme ırz düşmanına dayan kızım.
She said to ask, didn't she?
Götürüyor götürüyor. V I P odasına götürüyor.
Maybe. I don't know. I just wanted to know.
You're a nerd, too.
I know.
Bak kızım yapma, Katolik okuldayız.
You think your parents are home yet?
No, usually not until after dinner.
You think I could come over?
Götürüyor, yiyecek bizi sabaha kadar.
Yeah, sure. Um, why?
Why what?
Like, why do you want to come over?
I don't know.
What don't you know, Jessica?
Oh, sorry. We...
What are the two of you doing in here?
I'm sorry, Father Loudermilch.
Hocam bir şeye alerjik mi kaptınız ona öyle?
We stayed after school for journal? We were just leaving.
Let's step back into class, please.
Blake?
You're not in trouble yet, Blake. You don't want to get in trouble, do you?
Just stay with me.
I want you two to tell me what you were doing in here. Were you misbehaving? Do I need to call your parents?
O bana saldırdı hocam. Altına aldı beni ya.
Jessica, do I need to call your father again?
Geçen öğretmenler odasından çıktım.
No, please.
Orospuluk yapıyor sınıfta ya.
I only want us to be friends. Nobody's in trouble yet.
Tuvaletin önünde hadi hadi sesler geliyor.
Does one of you think you can make this right?
Hocam daha sen değil miydin geçen öğretmenler odasından geçerken tuvaletten ah oh hadi hadi diye ses geliyor diye.
Jessica? Jessica, look at me. Will you pray with me?
İşte bu ondan çıkıyor.
Will you help me make this right?
Beni zapt etmeye çalışıyor, eline geçirmeye çalışıyor, kanıma girmeye çalışıyor hocam.
Why don't you go along home, Blake?
Don't go.
Bakireliğimi alacak hocam.
Did I interrupt something between you two?
It wasn't like that.
Hocam bir şey yok, vallahi bir şey yok.
Then what did you want? You won't say? You know, shame is a gift from God.
Ya hocam.
To let you know right from wrong.
Yok oğlum.
And what you want is very wrong.
Sonra keçe bakmış hocam.
Go home and pray.
Ferme mi oldu orası ne?
Stay. I want you to stay.
Blake, please. This is awkward enough. Nothing's the matter, but I need you to leave us.
Don't. Don't.
Don't, don't diyor kız.
Everything's okay. You can leave, young man.
Hoca her ne bok varsa senin başının altından çıkıyor bak.
Walk away.
Jessica. Abi yine okuldayız be. Işığa doğru gideceğim. Çok karanlık. Çok sessiz. Çok ürpürtücü. Tuvaletten mi geliyor? Of. Gördüm seni. Tamam, bana yol gösteriyorsun. Seni keline soktuğumun adamı seni. Pis sapık. Helping helping de. Kapıyı açamıyorum ki. Deli gibi koşturuyorum. Vallahi kapı açılmıyor kızım. Aa, açılmış. Dur koştur koştur. Dur koştur koştur koştur. Hey! Keltoş. Ah oh. Yazık lan.
I don't know what you think you saw.
Peder nota sırtını çeviremezsin. Tanrı'ya sırtını çeviremezsin. Aa, peder notçular gelmiş. Şimdi bana sokmaya geliyor. Ben onlardan değilim oğlum. Ben normal bir insanım ya. Yapmayın, kurbanınız olayım. Son kaçış galiba bu da. Allah'ım finale mi geldim?
Işığa gideceğim. Yine ışık, yine ışık. Kurtulduk galiba. Şimdilik. Durmak yok, koş oğlum. Bu nasıl bir oyundur ya? Lan rayları mı takip edeceğiz? Siktir et rayı, karşıya koş. Evet, aynen öyleymiş. Ne ballıyım lan.
Whoa! Ah!
Yok yok yok, bir şey olmaz, koş. Fake onlar, fake atıyorlar. Bas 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 bas.
Fuck!
Omuz at.
Fuck! Lynn!
Wait.
Lynn!
You're alive.
Gerçek misin kız?
You're pregnant. How are you pregnant?
Abi şişirmişler kızı ya.
Please. I don't want to die here.
Kızım sen tipine ne oldu öyle?
I don't want our baby to die here.
Yalamışlar yutmuşlar seni.
I won't.
Uh,
I won't let them kill you.
Çocuk benden mi?
We have to get out of here.
Dur şu kaydı alayım da ondan sonra kızım. Şu manzarayı bir daha hiçbir yerde göremek. Güneş doğmuyor, sabah olmuyor. Ay geceme senin gibi ışık saçmıyor. Dünya bir yana, Lin bir yana. Sevdiceğim yavrum seni kimler şişirdi? Ah Lin'im sevdiğim, canım benim, sana kim? Ah ah Lin'im, seni kimler şişirdi kızım? Güneşe doğru mu gideceğiz bu sefer lan? Oh yeah. I see the path.
what the fuck?
Bir şey yok. Ultiyi açtı şerefsizler.
We have to find shelter.
As far from this place as we can get.
Yeah.
Oh,
Şuradan. All right, it's okay. You are with me girl. Nothing is gonna happen to you. I am with you. You are understand? Al sana barınak.
down here. We have to get inside before the baby comes.
Evet iyi buldum hadi. Tam üstüne bastık.
It's too dangerous. You can't.
We can't stay out here. Help me down.
Benim çocuk herhalde ya bunun karnındaki.
Please, Blake.
Okay, okay. Jesus. Be careful. Fuck! Fuck! Lynn! You okay? I'm coming down.
Yani insana şerefsiz kodoş.
I'm sorry.
Kadın düşmüş de I'm coming down diyor ya. Anlatmana gerek yok oğlum. İn işte lan.
Burası güvenli değil.
I need to lie down.
Back here!
Aha yatağı da bulduk hadi.
Oh.
Şimdi bize ebe lazım, ebe.
Okay.
Sıcak su, temiz el bezi.
Okay. I just...
It's gonna be okay, baby.
Hızlı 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 hızlı.
Oh, shit! Come on! Come on!
Bunu seveyim. Abi ne zor durum ya.
Ah. Oh. Oh, fuck! Oh. Jesus Christ, Blake! What the fuck? I think, I think something's wrong. Ah! It hurts too much.
Ama koyayım çok acıyor diyor.
Ah! I need to lay down. Ah!
Kızım ne lay down'u ya. Tut acık ucunda dursun be. Kamera dönmüyor anasını sattığımı ya. Lan bu ne?
Oh, shit!
Abi bu, bu eksikti.
Blake!
Tırpanlı pezevenk.
God, guide my hand. God, give me voice. God, guide my hand. God, give me voice. Shit. God, guide my hand. God, give me voice. God, guide my hand.
Oh. Ne oldu lan?
Fuck you!
Hak yor bu.
Fuck God!
Tam koyayım dedi. Gördünüz değil mi? Ben demiyorum, o diyor. Oh.
Blake! A path!
Gördüm gördüm dur.
It's getting worse!
Korkma.
Hurry. We'll find shelter.
It's like the whole world burnt.
Korkma, benimle kal. Yandı ora dur. Benimle kal, gitme. Burası ters yol. Burası değil oğlum. Orası orası. Siktir et. Güneş midir nedir, ona doğru gidiyor işte hadi.
Oh! Shit! Blake!
Is it the baby?
Yeah, she's coming soon!
Atla oğlum atla. Şurada taksi falan yok mu? Çevirin. Aha gördüm.
There! The chapel! We can take shelter!
Lan ne güzel diyorsun, iyi dedin, hoş dedin de anam orada da yavrular vardır ya. Düşman vardır, ne yavrusu ya. Hocam görüntüyü bozmayın ya. Biraz az patladın şunu.
It's cold.
Dayan. Dayanacaksın garicim. Bu ne lan?
Jesus!
Fuck! The storm's getting worse.
Vallahi de billahi de Thor bu. Thor'un kılıcı bu. Şeyi, baltası ne kılıcı lan? Thor geliyor, Thor.
Come on, Lynn! We have to get inside!
Artık orası burası olsun be, hadi be. Üf. Burayı hatırladınız mı? Abi ceset hala duruyor lan. Adamın.
Oh shit! Shit, shit, shit! Oh,
You need to lie down.
I can't do this!
You can. You can do this.
Oh God! Something's wrong.
Just keep breathing.
It feels like something's wrong.
Abi bu bizim insanoğlu değil de bir yaratık gibi bir şey mi çıkıyor yoksa ya?
I know, baby, I know. But you can do this, okay? Just keep breathing.
Oha ama koyayım, burayı çekmeyin lan.
Ah! Oh God! Oh God!
Keep breathing.
It's coming!
Just push.
Oyun lan bu, banlanmayız lan bunun yüzünden.
Lynn!
There's nothing there.
Oh, Jesus God. Lynn! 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 No! Lynn! Lynn! No! No! Lynn! Ah! No! Ah!
So, Lynn said you haven't even kissed her yet.
What?
Like in Beauty and the Beast?
Oh, you mean drama. The play. We're saving for the, like, actual night.
Uh-huh.
We are.
Okay.
We, like, cheek kiss.
So, like, is she your girlfriend? Tell me, or else.
Or else what?
Aga be.
Lynn gitti be.
I got you again.
God in heaven. That's the child, isn't it?
Lan bu ne ara geldi ya şerefsiz not.
My God, I've taken care of my children. But yours,
İmana gel bari şerefsiz.
I am powerless against. The child's too strong already. You've murdered paradise. God has gone silent since the storm, the birth. Who will he have if he destroys us all? Who will he have left to punish? I killed my children. All of them. Every last one. There's no more perfect faith than that. And still, God is silent. Kill that child if you can. If you love anything at all, crush its skull under your heel.
Ah siktir lan oradan.
I know God doesn't hear dead men, but I expect he answers them.
Süsü. Ayda yılda bir iyi bir şey yaptın lan. Ah be. Aga be. Heh, sana no rest in peace. Yok sana rip mip. Bok. Artık kurtuluş eğlerim be. Erelim artık be. Bak oh. Gün doğuyor. Oh mis. Yavru yavru. Lynn'den kalan tek bir emanet. O da aşkımızın meyvesi olan kucağındaki çocuk. Arkadaşlar karı gitti ama geride bir evlat bıraktı. Bir de yaralı koca. Ah be.
God.
Hey, Blake. <laughs> Try to find me. <laughs> I'm over here. This way, Blake. <laughs>
Don't worry. I'll never let you go. You never let me go. Now the light has gone away. Savior, listen while I pray, begging thee to watch and keep, and send me quietly to sleep. Watchful Savior, wash away all I've been wrong today. Help me every day to be gentle, gentle, more like thee.
<laughs> Arkadaşlar, Red Barrels'ın sunduğu Outlast iki serimiz burada sona eriyor.